Şşş. Anne. Hadi kalk, geç kaldık.
Kötü.
On buçuk.
Gayet yapsana kahve.
Ne? <laughs> Kalk hadi. Gitmeyeceğiz mi?
Heyecandan kalbim duracak.
Niye?
Ne bileyim Fatih, ilk defa gidiyorum. Hangi kuaföre gideceğiz söyle.
Ceyhun'a gideceğiz. C C.
Ey Fatih, şeye Çerkezköy'ün bir numaralı kuaförü orası be. Şey de var. Söyle şunu, ne diyorlar be? Giriyorsun kararıyorsun böyle.
Solaryum mu?
Tabii be, solaryum da var orada. Vallahi İyi gireceğim tabii, sen götürüyorsun kırk yılda bir.
Gireceğim mi solaryuma da? Şimdi bütçe ne kadar?
Ne bileyim Fatih, sen vereceğim parayı.
Al şunu. beş yüzü.
İyi nane.
Ama bir şey söyleyeceğim bak, bu <laughs> YouTube videoları tutmazsa.
<laughs> Fatih sen gene.
<laughs> beş yüz yazıyor ama geçen pazardan mazardan falan.
Ben ne?
Ne öbür videoda neydi? Yemek videosunda gerçi para harcamadık. beş yüz lira bütçem var ona göre yani.
Ben nasıl ödeyeceğim sonra sana be, manyak mısın sen? Baba.
O yüzden performansını arttırman lazım. Video performansını.
Ya. Merhaba. Selamünaleyküm.
Montunuzu alalım Hanife Hanım.
Ay, ay heyecandan kalbim duracak.
<laughs>
Günden boya.
Ceyhun bence böyle farklı bir şey. Hani renkli rengini de atabilirsin. Yani kıvırcık yapabilirsin, ne bileyim.
Çok farklı. Çok farklı olacak. Ee, Hanife teyzeye bugün özel bir karışım yapıyoruz. Çok güzel şeyler olacak.
Ne içersiniz Hanife Hanım? Al dergi okurken poz ver. Al.
Ha?
Al dergi okurken poz ver. Senin stylish time yok mu kız Ayşegül?
E,
Orada burada yaz, işte şey yazıyor. Dergiyi ters tutuyorum. <laughs>
yakın gözlüğüm yok. Dur be ya, sakin ol, poz vereceğim diye.
Kahven de geldi.
Hep ben hizmet ediyorum Fatih. Bugün bana hizmet edecek herkes. Ceyhun kırmızı boyasan kırmızıyı taşırım yani. Öyle bir enerjim var, biliyorsun değil mi benim?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ben babana diyorum benimle iyi geçin. Patlatırsak videoları dedim, çok gazete okuyacaksın karım nerede takip edersin. <laughs> Vallahi evet, geçen gün ona öyle diyorum, o da gülüyor. Yapma ya diyor. Sonra diyor geri dönünce diyor kalmayasın benim emekli maaşıma diyor. Fatih, gerçekten gelin olmak istiyorum.
Tamam anne, gelin de yaparız. Sen bu performansına devam et yeter ki. Bir şey <laughs> hayranlarını yazmış. Bin poşeti arıyor gözlerimiz diye.
<laughs> Bugün usta ellerdeyim Fatih, bin poşeti yok.
Gri moda bu sene.
Gri moda.
Hani erkekler bile saçını griye boyuyor. Küllü bir renk seçelim bence anne. Hem griye yakın olsun.
Ben hiç karışmıyorum, siz üçünüz karar verin. Bu saç bayağı uğraştırdı seni, uğraştıracak daha.
Evet, e, beni kafadan atmak biraz zor olacak.
<laughs> Ya.
Bu da ablam. El salla.
Ben bakımlı değilim bugün çektim.
Çok havalı.
Merak etme sen.
Elbise ne var?
Elbise çok güzel Fatih.
Tasarım.
Sürpriz. Tasarım.
Patlatacağız.
Tasarım bir elbise.
Aa. Anne saçını nasıl boyadıysan şeyden, Bim'den.
<laughs> Arındıramıyorsun.
Arındıramıyoruz, anladın mı?
Şu an ilk defa yani.
Ee, böyle kızıllı bir saçı böyle bir gri tonla çevirmek çok zor. Yani evet, gerçekten çok zor.
Değil mi? Kanka o saçtaki varoşluğu da al.
Hepsini aldık, hepsini.
Varoş, varoşluğu da al kanka.
Hiç, hiçbir şey kalmadı. Salondan çıkarken arınmış bir şekilde tertemiz.
Aynen. Ne diyorsun?
Vay Fatih, heyecandan titriyorum bak, çok beğendim. Çok güzel bir şey çıkacak ortaya. Gerçekten Fatih, yani istersen çekme, şu an çok duygulandım.
Başladı yine acıklı hikaye şeyleri.
Yok yok, sevmiş, çok sevinçliyim Fatih. Asla.
Peki ya önlüğü nasıl?
Önlükte star.
Ay.
Oo.
<laughs>
Çıkıyor mu? Ne oldu? Çıkıyor mu? Ne oldu? Nasıl dökülüyor?
Çok güzel oldu.
Evet. Ne diyorsun?
Ne diyeyim be Fatih, çok mutluyum be.
Şimdi makyaja mı geçeceğiz?
Evet. En son gelin olurken makyaj yaptım. seksen, seksen birde. bin dokuz yüz seksen birde. Vallahi. Çok merak <laughs> ediyorum ne olacak. Güldeniz bu konuda çok eğitim aldı Fatih. Ben takip ediyorum onu.
İlk defa şimdi karşına alıyoruz ama.
İlk defa gelin olurken bilmiyorum aldılar mı hatırlamıyorum.
Güldeniz'in saçı da ateş ediyor.
<laughs> O her zaman öyle.
Hı hı. Cevizi koy buraya.
<laughs> Oh.
Ne oldu?
Çok acı.
Ya ama. Seni tuzağa düşürmüştüm ama. <laughs> Yaş geldi gözüne. Ay.
Ya yaş geldi gözümden ya. <laughs> Vallahi.
Bir hikayem var, bir hikayem bitmedi. Yorgandan yastıktan kokusu gitmedi. Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi.
Eski halim nasıldı be Fatih? Ay, hatırlamıyorum valla.
Hatırlamıyorsun değil mi?
Ay, kendime bakıyorum hayran hayran. <laughs> Kendim. Ay, nasıl değiştiriyormuş insanı makyaj. Kendime, kendime bakmaya doyamıyorum ya. Çok mutlu oldum Fatih. Psikolojik tedavi işte dedikleri bu herhalde. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Ee, beni baştan yarattılar, bilmiyorum artık. Takdir sizin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Like'larınızı bekliyorum. Beğendiyseniz yorumlarınızı yazmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum.